Herkese merhaba arkadaşlar, ben Orhun. Yeni bir video serisine başlayacağım bugün. Serious Sam 2. Oyunu biraz oynamıştım. Bir saniye arkadaşlar, hemen gidiyorum. Ne diyordum? İşte Serious Sam 2'ye başlayacağız sizlerle beraber. Gördüğünüz gibi ben oyun oynamıştım azıcık. Ecuk bir şey. Yeni profil oluştur. Adını bir saniye back. Bunu sileceğim. Buna hiç gerek yok. Evet. Adında evet. Kanalımızın adını koyduk. Neymiş? Are you serious falan filan. Şu an tabii ki de ben turist oynayacağım. Yani hiç uğraşmak istemiyorum şeyle. Yani bölüm geçememekle uğraşmak istemiyorum. Zaten zamanımız kısıtlı. Geç buraları ya. Biliyoruz buraları zaten. Simbalar yardım için gönderiliyor Serious. Öyle biliyorum. Uzaylılar basıyor köylerine. Tabii hemen sesini kısacağım. Şöyle iyi herhalde. Size de sesin az gitmesini istemiyorum. Ama benim sesimi de bastırmasını istemiyorum. Çok gitti ya. Bunu birkaç defa denedim. Beceremedim. Hadi abi ya. Hadi be, çok yakında. Kastı. Niye kastı? Ha. Of abi hadi ya. Nasıl bir fizik motorum var oyun. Dur atacağım bu sefer. Tamam, boş verelim. Kasmaya gerek yok. Evlerden bonuslarımızı toplayalım. Hızlı bir şekilde. Hadi. Burada ne var? Televizyon. Merhaba abla. Ne haber? Tipe bak ya.
Kızarmış tavuğumuz da oldu. O da güzel. Daha da bir şey yok zaten buralarda. Devam edelim. Bu silah mermi sınırsızdır. Elime ben bunu alayım ya.
Pass through the narrow canyon.
Yes, sir. I mean, ma'am.
I mean man. Heh. Siz neden kaçıyorsunuz ablacığım? Ne oldu? Ne oldu lan? Ha. Selam gençlik, ne haber?
I'm glad to see that teleportation didn't make you rusty.
Nice warm-up.
Bir saniye, hiç şöyle yapalım. Şu bir. Alsan oğlum. Allah'ım ya. Zaten hastayım. Bu da sonuncu. Alacağımızı alalım. Gidelim. Şunları da kırmam lazım tabii. Kırılacağım mı bugün? Bugün çok, yani bugün biraz agresifim. Neden ben de bilmiyorum. Hastayım herhalde, onun için olabilir.
Go over the hill. You can use Dino to travel faster.
Gel.
Come here, horsey. Come on.
Gel.
Come on. Come on.
Gel.
Okay.
Hadi gidelim. Ben şu tavukları kızartacağım bir gün ya. Nasıl yani. Yansana abicim işte. Hah, kızarmış tavuk tavuk. Ha, geliyorlar. Ne haber çocuklar? Ha geliyor akıllılar. Gel gel gel. Nereye geliyorsun? Sen nereye geliyorsun? Geliyor. Zırhımızı alalım. Gel. Hadi hadi, bunu yapabilirsin. Ama yapamazsın. Ya hasta olmak çok kötü bir şey ya. O video çekerken çok böyle içimde nasıl bir istek var tabii ki de heyecanlıyım. Bu size tabii ki de yansıyordur. Bundan eminim.
Sam, go reach that monkey head and jump into its mouth.
I was afraid you were gonna say that.
Tamam. Ben size kötü bir enerji vermek istemiyorum video çekerken, böyle eğlenmeniz lazım ya. Benim de eğlenmem lazım. Neyse, modumu değiştireyim bakayım nasıl bir etki olacak. Oo selam gençlik, ne haber? Katil aklım şu an. Kimin amına koymaya gidiyorum.
Bunun da canı azaldı. Zaten 70 canı var. Bir koyuyorlar. Gidiyor 5 can. Gayet de oldu. Yazık oldu.
You're the best.
Tabii ki de ben bestim kızım, sen ne diyorsun? Aa, baltalı amcamız geldi. Ne haber?
Look at me. I'm a big dumb barbarian. I have a god called Crom. Beware my axe.
Sen mi ben mi lan? Evet, tabii ki de.
Magic axe? What kind of pansy weapon is that?
Şöyle bakalım. İçeride kimse var mı? Yok. <clears throat> Ara sahneleri geçiyorum fazla zaman kaybetmek için. Puan şeysini de hesaplamayı da geçelim. Ay, ay. Onun da Librarian. Güzel bir ırk. Ama çok güçsüzler.
Sam, we need to find the Simba village and contact their chief.
Aa, selam gençlik, ne haber? Gel gel. Gel abi. Gel, korkma. Şuna da koyayım bir tane, yalnız kalmasın öbür dünyada. Burada tabii ki de şey yok. Abi eski bir oyun olmasına rağmen atmosfer yakıyor ya gerçekten.
The river looks too dangerous for swimming. You should use the bridge.
Yüzemez misin? Yüzemezsin falan filan öyle.
I hate swimming.
Ha, yüzmekten nefret ediyormuş. O yüzden köprüyü kullanarak karşıya geçeceğiz. Yani orada güzel yapmışlar. Karakterin yüzmeyi sevmemesi falan. Hani normal yüzerek de geçilir. Yani oyunda şey olmaması için, bug'lar yaşanmaması için güzel olmuş. En azından bir gerekçe vermiş oyun. Karakterin yüzmeyi sevmemesi falan. Normalde bir yere mesela yasak koyar oyun, oraya gidemez, takılır orada falan. Güzel olmuş. Aa, bizim helikopter.
It's a Simba plane. Don't shoot it. Maybe they have something for you.
Abi Simba'ların şeyine bakın ya. Dur koyacağım bir tane. Koydum gitti. Gel gel. Abi yo yo. Nerede benim baretlerim? Bunlar baret dedim ya, öyle hatırlıyorum ben. Çok güçsüz bir silah ama ya. Neyse en azından sınırsız taramalı gibi çar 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 çar. Ben bunların adını çaça koydum yani. Çaça. Silahların adı çaça. Bundan sonra öyle değil.
İnşallah halledeyim dedim. Gidelim devam. <coughs> Ya bak oğlum işte bana öyle şekiller yapmayacaksınız ya. Oğlum size bir el atın. Ha. El atmayın tamam, mermi atın. Sen de at, ne atıyorsun can. Sorun değil.
Let's go to the other side.
Gidiyoruz lan işte.
Acknowledged.
Oo bro, eyvallah. Çok thanks vallahi, çok hani yardımcı oldu. Anam anam. Oraya ben nasıl gidebilirim? Oraya ben nasıl gidebilirim? Bonus almam lazım arkadaşlar. Çocuğum sen ne kaçıyorsun ya, git bana şunu geç. Bizim karakter ananı seveyim. Siz düşünmeyin beyler, sevmek de. Annen annen hani direkt bu sefer direkt hani annen. Abarttım işi. Baltalı hacı ne haber? Siktir. Siktir. Balta atma. Atma öyle şeyler. Ayıp. Ayıp denen bir şey var yani. Fuck you bitches. Kimin lafıydı ya? Sanırım Sabri abinin şeyiydi. Lafıydı. Fuck you bitches. Öyle hatırlıyorum ben. Kim ben? Egan Zegan izle izle. Oldum şimdi. Vallahi büyük bir fanıyım arkadaşlar Egan Zegan'ın. Yeşil'in maceraları falan olsun. Seviyoruz yani, ailecek izliyoruz. Ailecek derken ben ve ikinci kişiliğim var. Sen gitmiyor musun ya? Senin hemen gitmen lazım hacı. Böyle aynen dur. Bir saniye, bir şey deneyeceğim. Yürü bakayım, gideceğim ben. Şimdi nereye kadar gidiyor? Hay amına. Hacı seni almam lazım benim ya. Vallahi taktım bombaya. Allah taktım şu an acayip. Neyse fazla takmamak iyi bir şeydir. Aa, bomba gitti boşuna. Yanlışlıkla tıkladım. <clears throat> Neyse fazla takmamak da iyidir diye düşünüyorum. Yani bir tane bombadan ne oluyor? Yalnız o bomba normal bir bomba değil ya.
Be useful.
Efsane bir şey o.
Save the Simba's village from invasion.
Bir çakıyorsun gitti hepsi.
Don't worry, it's done.
Aynen endişelenme. Mavi maviş. Bu kızın altından mavi çıkıyor.
Ben de silah sevdim yalnız ya. Normalde pompalı yanlısı değilim yani pompalı pek kullanmam. <clears throat> Tek pompalı işleri kullanıyorum. Ya abi bugün neden konuşamıyorum ben ya? Neyse tek pompalı ben şeyde kullanıyorum. Zombi oyunlarında. Left 4 Dead'de falan. Hani. O şekil. Neyse ne kadar zaman kalmış? 7 dakika. Şey yapalım o zaman. Şu köyü saldırıdan kurtaralım. Ha, bitirelim bu bölümü de o şekilde.
Sam, you must defend the village and the chief. Only he knows where we can get the medallion.
Ne dediğin hakkında hiçbir sikim anlamadım biliyor musun?
Let's kick some ass.
Ama da demin dedi ki hadi biraz kış tekmeleyelim. O kadarını anlayabildim yani. İngilizcem hiç iyi değil. Oyunlardan bildiğim kadar. Burada bir şey yok. Cam var. Ya bana şey lazım ya. Kalkan lazım ha, kalkan. Kalkan var mı buralarda? Kalkan yok. Ben ne zaman önemli bir şey isterim o olmaz. Hoba ne oluyoruz ya? Ha sen miydin? Gel buraya. Biri daha gitti. Daha var. Abi konuşamıyorum ya. Kekeledim daha demin de. Ne oluyoruz ya bugün? Abi öbür taraftan geliyorlar. Dur götüreyim ben seni, dur. Hadi ne oldu? Hadi. Ha geliyorlar. Hadi git de. Hastayım arkadaşlar. Oyun çekemiyorum ya. Sevmiyorum işte böyle işleri. Ha testere de eğlenceliymiş. Güzel güzel.
En iyisi pomp ya. Pompi pomp. Hadi. Evet tamam. Abi bir bitmediniz ya valla. Daha var mı gelen? Bitti galiba. Şimdi albino gelebilir. Aa sağ ol. Mermi verdi sanırım. E abi bir tane bıraktık mı? Ne yok. Bırakmamışız. Hı, geldi albino. Tipini ırzını. Şerefsiz. Ne haber? Kafasına kafasına sokacağım. Çekil be abla ya. Ölmeyi düşünüyor musun bugün? Hadi. Ve öldü. Benim sayemde tabii ki. Lan. Öf, öf. Bir de turisti oynuyoruz ya. Kendimden utandım arkadaşlar. Oyun niye bu kadar kasmış şimdi ya? Onu anlamadım. 17 FPS ile oynuyorum. Dur orada bir şey buldum. Of be, mermi de geldi. Güzel güzel. İyi gidiyoruz. Bitti. Hadi ben de zıplayayım. Tek kalmayayım.
Thanks, Samus. You helped save our village.
Eyvallah. Tabii kanki her zaman ya.
If there no you, we all dead by now.
Bebeğim sen ne yapıyorsun ya?
So, primitive no come back anytime.
Tamam burada işte eğlenceler falan kopuyorsunuz, eğleniyorsunuz. Biliyoruz ya bunları. Tamam. Ölüyorum ben ya. Vallahi.
Sam, we must gain control over that land.
Neyse şimdi burada durduralım. Save game. İşte.
Bring you some useful
Tamam, kaydettik. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Videoya abone olursanız sevinirim. Video dedim yalnız. Kanala. Evet, kanala abone olursanız sevinirim. Videoda ufak bir beğeni bırakırsanız tabii ki de çok mutlu olurum. Bu seriyi bitireceğim yani, bu kanalda bu seri bitecek. O kız buraya gelecek. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.